Sevgili dostlarım selamlar, ben Kamil. Bugün yepyeni bir oyun inceleme videosuyla daha sizlerle beraberim. Gym Simulator 2024, 24'de oynayacağız. Kendi spor salonumuzu açacağız. Bugün Testo Kamil'im. Kendim artık Testo Kamil adını verdim. Spor salonumun adı da Testo Kamil abi. Basacaksın, boyut büyük, geniş olsun. Bir de şöyle Testo Kamil logosu yapalım. Şöyle biraz da böyle bir alevi çağrıştıran bir simge tabela, bak Testo Kamil çok da güzel oldu lan. Şimdi görevlerimiz neymiş? Camdaki kağıtları temizle. Temizleyelim abi. Yine dediğim gibi seri olarak gelmeyecek ama seri olarak gelmesini istiyorsanız bunları beğenilerde benimle paylaşmanızı istiyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımla da ilk defa karşılaşırsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilir. Bir de yorum ve like bırakırsanız mükemmel ötesi destek olmuş olursunuz. Şimdi şunları bir alalım. Bunlar ama sayılmıyor şu an çöpten. Niye oğlum, bu da çöp. Bunlar niye sayılmıyor? Neyse şunu bir alalım. Çöp kovasına götüreceğiz. Götürelim abi. Bırak oğlum. Bıraksan oğlum, deli misin divane misin? Tamam şimdi. Klavyem bazen tutukluk yapıyor. Bunu bir çözmem lazım. Pilleri mi zayıfladı acaba? Bunu da al abicim. Kes, bırak, yapıştır. Bildiğin yine simülasyon oyunları ve standart amelelik işleri abi. Simülasyon oyunlarını şu ilk elemanları toparlayana kadar bize verdiği amelelik işleri biraz can sıkıcı olsa da sonrasında bu tip oyunlardan keyif alan insanlar için gayet keyifli hale geliyor. Şimdi zemindeki ayak izlerini temizle. Tapla mı açıyoruz? Tapla açıp şeyi seç diyor. Okey. Paspasla şunları bir toparlayalım abi hemen. Buraya kim ayak basmış çamurlu çamurlu ya. Spor salonumuzu ne hale getirdiler ya. Okey. Görevimiz tamam. Şimdi bilgisayarı kullan. En az 2 tane ekipman satın al. Başlayalım bakalım. Mağazadan abi bench press ve dumbbell standını aldım. Soyunma odası sekmesinden 4 tane giyinme kabini al. 1, 2, 3, 4. Ekstralardan 2 tane çöp kovası al. 1, 2. Okey. Tamam abi, bir dakika, daha bitmedi ki. Ha, spor salonu ekipmanı tab tuşuna bas. İnşa aracı. Şunu seçtim abi. Baba bench press burada olacak. Dumbbell da hemen yanında olacak. Erkek soyunma odasına 2 tane giyinme kabini yerleştir. Hemen şuraya şöyle karşılıklı koyuş sistemi gibi. Gerçi karşılıklı koymayalım ya. Şöyle şimdilik idareten koyalım.
Kadın soyunma odasına da iki tane giyinme kabini yerleştireceğiz. Dur. Hanımlar geldim hanımlar. Hemen kapının girişine şöyle iki tane yerleştirdik. Erkek soyunma odasına bir tane çöp kovası yerleştir. İki tane almışız abi. Birini de şuraya koyalım. Birini de gelelim buraya koyalım. Okey. Bu görevlerimiz de tamam. Şimdi açabilecek miyim artık salonumu? İlk üyelerinizi bekleyin. Bilgisayara git, üye kaydı menüsünü aç. Bilgisayara geldim. Yeni üye. Tam üyem yok şu anda. Ama salonum açık mı ki benim? Yeni üye bekle. Aha geldi. Hoş geldiniz. Standart üyelik. Günlük 175 ödüyorsunuz. Çok iyi lan. Buyurun. Hayırlı olsun. Oğlum Arnold Schwarzenegger mi bu? Kim bu? Edward Wilkins. Hoş geldin dayım. Hoş geldin. Şimdi iki tane üyem var abi. Hanımefendi giyiniyor musunuz? Kolay gelsin. Giyinin lütfen. Ben burada güvenlik olarak bekliyorum. Şimdi yeni üyelerim gelecek mi abi? Yeni üyeler gelsin. Gel babacım. Mahallenizin testo kamili geldi. Gelin spor yapın. Testosteron seviyeniz yükselsin. Oğlum grafikleri bir değişik lan oyunun. Oğlum ne giyindin, ne yaptın lan o kadar? Hanımefendi hoş geldiniz. Saygılarımı sunuyorum. Ben size yardımcı olayım isterseniz. Bakın bunlar dumbbell. Evet çok güzel. Sağ sol yavaş yavaş kaldırıyoruz. Hareketi hissetmemiz lazım. Sen kendin çalış orada. Şey yapacaksınız. Yavaş yavaş. Evet hareketi hissedin. Hissedin. Evet, yavaş. Biraz daha yavaş. Çok güzel. Çok güzel. Bakın kollarınız hemen şişmeye başladı. Bakayım yeni üye yok. Dayıcım o hareketi yanlış yapıyorsun yalnız. O kadar ağırlıktan başlama. Biraz daha hafiften başla. Oğlum sen beyaz değil miydin lan ben seni kaydederken? Adam soyunma odasında kararmış. Çok güzel hanımefendi. Yine bekleriz de yani çok kısa bir antrenman yaptınız. Bu kadar şey olmaması lazım. Şurada bir pet işareti var. Galiba evcil hayvan satın alabiliyoruz. Ya da sahiplenebiliyoruz. Evet abicim. Evet. Evet. Yavaş yavaş. Oğlum bench press'te şu kadar ağırlık kaldırıp orada o kadar küçük dumbbell kaldırmam biraz tuhaf. Hanımefendi yine bekleriz. Saygılarımızı sunarız maşallah. Subhanallah inşallah. Yarın yine bu saatlerde gelin, ben burada olacağım. Yarın bu saatlerde gelin hanımefendiciğim. Burada bir yer var. Buralar açılıyor galiba. Gym kokusu %25 mi? Deodorant. Pis kokuyorsun lan. Oğlum leş gibi kokuyor lan bu. Adamdan yeşil duman çıkıyor. Bu gym kokusunu nasıl gidereceğiz? Bununla gidermiyor muyuz? Şu alet bozulmuş. Tamir aracıyla galiba bunu tamir ettik. Yani ekipmanı topla. Oğlum ekipmanı niye bıraktın lan? Nasıl toplayacağız? Ha, ekipmanı toparla. Şöyle. Yalnız çalıştığın o... Oğlum çok leş kokuyorsun sen. Git bir duş al ya. Tokat attım lan üyeme. Çok özür dilerim. Yarın tekrar gel.
Gym'im kokmuyor şu an. Güzel. Tamam. Duş yok ya, adam duş alamadı. Ne yapsın garibim. Da baba yeni üye yok mu ya? 2 tane mi üyem var benim sadece. Gel vatandaş bak Testo Kamil ya. Salonun güzelliğine bak. Sadece bir tane bench press'im var. Bir de dumbbell standım var. Başka bir şey yok. Gel. Üst vücut çalışırız. Alt vücut çalışırız. Oo beyler. Selamünaleyküm. Yalnız biz içeride bak burada salon açtık. Buraya belediye gelmiş salon koymuş. Böyle olmaz. Basket topuyla etkileşimin var mı lan? Yok. Baba yeni üye de gelmiyor. Oğlum adamlar buraya zaten benim salondan daha kapsamlı salon yapmışlar. Niye gelsinler ki? Şununla yarışsam mı lan? Gel seninle yarışalım. 100 GM'in anasını satayım. Hadi bakayım. Ne yapacağız? He. Oğlum 5 olan kazanıyor. Aha ben koydum çocuğu. 4 oldum. Haydi Kamil. Ulan ben salon sahibiyim ulan. Ben Testo Kamil'im. 100 GM'imi aldım aga. Acımam. Evet salonumuza yeni üyeler. Oo çok güzel. Bereket bereket. Hoş geldiniz. Merhaba beyefendi. Standart üye. Buyurun efendim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hanımefendi hoş geldiniz. Siz de mi standart? Sizin para vermenize gerek yoktu aslında. Ablacığım hoş geldin. Sen de standart üye olacaksın. Buyur ablacığım. Kolay gelsin. Haydi bakayım çalışın güzelce. Cimimiz biraz kirlenmiş. %1 bir kir var. Ayak izi mayak izi falan var galiba bir yerde. Bak ne güzel hızlıca giyindi abi adam. Baba nerede kir var? Ha, şurada ayak izi var. Ayak izini bir temizleyelim. Alet yetersizliği var. Oy maşallah. Hanımefendi çalışacak. Oradan çekilir misin dumbbell'dan? Çalışamadan geri mi gidecek? Aa, dolu olunca alet çalışmadan geri mi gidiyorlar abi? Bekleseydiniz oğlum. Yalnız ben bir şey diyeyim mi? Ben yeni aletler alabilirim bence. Bence gayet şu anda param var benim. Mesela dumbbell lat pull down alalım. Sabit bisiklet, koşu bandı, yoga matı. Row makinesi alalım. Soyunma odalarına duş alamıyorum. 1, 2, 3. Tamam, 2 tane yeterli. Okey. Oho beyler. Bak şu ekipmanları yerine koymazsanız. Bunu bozdunuz mu lan? Buraya ne döktünüz anasını satayım? Ter mi döktünüz? Böyle ter mi olur pislik herifler?
Şimdi abi yeni aletlerimiz geldi. Bak lat pull down. Gel bununla sırt çalış. Bak koşu bandı. Yola doğru hem de. Koş buradan bakarak koş. Salonumuz gelişiyor. Sabit bisiklet. Koy baba. Oğlum harbi salon row makinesi. Baba buraya da böyle gel buradan da sırt şeylerini aç. Buraya da bir tane yoga matı atalım. Mis gibi oldu. Yeni üyelerimiz geldi. Yeni üye demek para demek. Standart üye. Buyur kardeşim, hayırlı olsun. Hanımefendi hoş geldiniz. Standart mı? Standart buyurun. Hoş geldiniz. Kolay gelsin. Beyefendi hoş geldiniz. Düşük sınıf. Neyse. Neyse. Fakir herif seni. Hemen salonumuzu bir şöyle boya aracı değil dur. Bir temizleyelim. Paspas yapalım. Şimdi yeni şeylerim vardı benim. Soyunma odalarına kilitli dolap koyacağız. Ki eşyalarını burada kilitlesinler. Hırsız mırsız gelirse. Bilmiyorum var mı bu arada oyunda hırsız ama. En azından o ne lan orada? Biri donunu bırakmış burada. Kolay gelsin. Oh ne güzel bir salonumuz var ya. Bak salon nasıl bir günde nasıl geliştik gördünüz mü? Daha gün bitmeden tüm aletleri koyduk. Siz gelin biz şey yaparız. Şimdi üye listesi falan da vardı orada. Üye listesi gayet güzel. Tahmini günlük kazanç 884. Çalışan alabiliyor muyum? Aa şeyler var. Tuğkan Mukan var lan. Elraen değil mi bu? Temizlikçi, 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 bar çalışan, tamirci, tamirci, güvenlik görevlisi. Okey. Tamam abi. Her şey yolunda gözüküyor. Bir abi şurayı bir temizleyeyim mi kusura bakmazsan. Havlu kullanın oğlum. Aletlerde havlu kullanın. Bak benim canımı sıkmayın. Şu tamir ihtiyacı var mı? Yok. Bunda yok. Koşu bandını bir tane... Oğlum milattan kalma koşu bandı. Üzerinde Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma şeyler var ya. Lekeler var. Burası ne durumda? Var mı bir şey? Erkeklere bakalım. Erkekler de güzel. Tamam. Jimimiz çok kirli de değil. Oh yeni üyeler geliyor oğlum. Paranın içinden geçtik yalnız ha. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz hanımefendiciğim. Standart üyelikle buyurunuz, hoş geldiniz. Bir iki tane daha aletleri çoğaltabiliriz aslında. Standart üye, hoş geldin, saygılarımı sunuyorum. Sağ ol, sağ ol. Siz kimsiniz? Standart üye. Buyurun hanımefendi, hoş geldiniz. Da bu kadar üyeyi karşılayacak şeyim yok benim şu an. Ne aletim var ne şeyim var abi, ekipmanım var. Neyse boş ver, paranın içinden geçiyoruz abi. Saat daha 2:30. Hop ne güzel çalışıyorsun ya. Şu aletleri bir topla.
Aferin, aferin. Düzgün yapıyorsun hareketi. Bravo. Cimimiz biraz kirli. O kadar olacak. Şunu bir çöpe bat. Tamam, %2'ye düşürdük. Burada da var büyük ihtimal bir şeyler. Şunu da çöpe bırak. Oğlum şu kıyafetlerinizi falan çöpe atın lan. Ortalık yerde bırakmayın. Bak buraya yine biri işemiş. Allah'ım ya Rabbim ya. Hanımefendi kolay gelsin. Salonumuz aile salonudur. Şunları bir tamir edelim. O aleti yanlış kullanıyorsun kardeşim. Hanımefendiciğim kolay gelsin. Şurada bir ayak izi gördüm. Çamurlu ayaklarınıza basmayın oğlum şu salona. Temiz spor ayakkabıyla gelin. Şu karşıdakiler hala yapıyor mu spor? Bak ne güzel vücudu var şerefsizin. Sen benim salona gelsene lan. Bir tane tokat atayım mı şuna? Atamıyorum bunları. Neyse. Abi olay bu. Oğlum leş gibi kokuyorsun, git. Çıt. Tık. Salonda leş gibi kokuttun ortalığı pislik herif seni. Hanımefendiler siz rahatsız olmayın lütfen, maşallah subhanallah. Siz rahatsız olmayın. Neyse bu videoluk bu kadar diyelim. Olay bundan ibaret sevgili dostlar. Büyük ihtimalle ilerledikçe şuralar, soyunma odaları vesaire açılıyor. Personeller açılıyor. Yani dediğim gibi seri olmayacak. Tamamen bu tarz oyunları eskiden de yaptığımız gibi inceleme babında yapıyoruz. Standart al kardeşim gel. Erkek nüfusu çoğalmaya başladı salonda. Acilen yeni kadın üyeler kaydetmemiz lazım ki dengeyi sağlayalım. Testo Kamil salonu tamamen hizmetinizde. Sen de Daniel Maxwell. O saç ektir kendine spor salonuna gelene kadar. Videomuz bu kadar olsun. Olay bundan ibaret. İzlediğiniz için sonsuz teşekkür ederim efendim. Yorum ve önerilerinizi, desteklerinizi, oynamamı istediğiniz, incelememi istediğiniz simülasyon oyunlarını yorumlarda yazmayı lütfen unutmayın. Haydi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.